Bugün sizlere kimsenin bilmediği için paylaşmadığı kararmış, sararmış, yanmış tava altını temizlemenin çok basit bir yöntemini göstereceğim. Şimdi hemen temizliğimize başlıyoruz. Bir yemek kaşığı çamaşır deterjanını tavanın üzerine gezdiriyoruz. Bir yemek kaşığı çamaşır sodasını da çamaşır deterjanının üzerine gezdiriyoruz. Çok az bir şey limon tuzu gezdiriyoruz üzerine. Peçete, kağıt havlu, bunlar da yoksa normal mutfak bezleri, elinize ne varsa değerlendirebilirsiniz. Karışımın üzerine kağıt havluyu bu şekilde kapatıyoruz. Güzelce kapatın. Güzelce kapattıktan sonra üzerine sıcak suyu üzerine gezdirin. Yavaş yavaş. Sıcak suyu da üzerine gezdirdikten sonra yanmış lekelerin yumuşayıp çözülene kadar yaklaşık yarım saat kadar bekletin. Yanık lekeler gördüğünüz gibi nasıl yumuşayıp çözüldü. Peçete sapsarı oldu. Bildiğiniz gibi bu malzemelerin hepsinin de inatçı lekeleri çıkarma özelliği var. Sıcak suyla da reaksiyona girdiği zaman daha etkili oluyor. Bu yöntemle kaba temizliğini yapacağız. Hazırlayacağımız karışımla da pırıl pırıl temizleyip parlatacağız. Evet değerli arkadaşlar, yaklaşık yarım saat bekledikten sonra kağıt havluyu alıyoruz üzerinde. Şimdi o yanık lekeler yumuşadı. Kendiliğinden temizlenir. Bir kavanozun veya bir tabağın içerisine yumurta akını alıyoruz. Bunun üzerine bir yemek kaşığı bulaşık deterjanı, çok az bir şey de çamaşır sodası, yemek kaşığının ucuyla bunları güzelce karıştırıyoruz. Karışımı hazırladık. Şimdi hazırladığımız karışımdan tavanın üzerine biraz gezdiriyoruz. Zaten lekeler yumuşadı. Kolaylıkla temizlenir. Lekeler yumuşadığı için nasıl çıkıyor gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu.